Gelmiş abi.
Ney?
Ne gelmiş?
V S S'e katlanır dipçik.
Görmedim ben.
Bilmiyorum. Doğrudur.
Yeni fark ettim. Bu elimdekinde şu anda bak mesela.
O vardı zaten galiba. O vardı zaten ya.
Yok yok.
Yoktu ya.
Sezon geldi abi bu.
Vardı vardı.
Yoktu yoktu.
Yoktu, yeni bir sezon gel. İki tane dipçi vardı kral.
Yoktu yoktu.
Yes.
Bir tane aynen. Bak. Ha, soldan mı ilerliyorlar?
Abi solumuz var. Solumuz var. Aynen solumuz var. Dikkat et. Açacaklar şimdi.
Yoldan giriyorlar. Yoldan geçiyorlar. Önümdeki köprüye çıkacaklar.
Nasıl? Emin misin?
Abi önümdeki botlar ona cam basıyor. Vay lavuk.
Aldın mı?
Bir daha olabilir ha, dikkat edin.
Aldım aldım.
Aa.
Sen nerede vurdun lan?
Cam basıyorum. Abi önümde vurdum.
Bunlar bir kırkı mı açtı? bir kırkı mı açtı
bir kırk
Sen vurdun
bunlar?
açıldı.
ben vurdum.
Bilmiyorum.
Tekrar kaçıldı.
Ben git abi gidip açıyorum direkt.
Ben de sıktım çünkü de. Aç aç kral.
Ben sargı yapıyorum.
Bak.
Bak bakayım sen mi vurdun ben vurdum. Dümenden zaten ya.
Ben vurmuşum ha.
Silahında bir şey yok. Tamam. Mermi basıyorum.
Silahını bilmiyorum ne de. Şöyle alayım.
Al al abi al her şeyi alacağım. Gel şey şey. Künyeyi alsana Uğur abi. Unutma. Lazım olacak bize.
yedi yedi sülale bot geliyor. Ben bunları alacağım şimdi hemen.
Domna mı girmiş Allah senin belanı vermesin.
Gaz atayım abi oraya. Gazım yok gerçi.
Abi gazı bırak da sisleyin sisleyin gireceğiz.
Tamam istiyorum.
Ben geliyorum direkt abi.
Adamlara oynayalım direkt ha. Adamlar da giriyor. Biz önce giriyoruz ama.
Çok yedi benden ya.
Aşağıya oynat, aşağıya, aşağıya oynat, aşağıya oynat, aşağıya.
Canım yok, canım yok. Gözden mermi yedim.
Lan giremedim Poker.
Üste çıktı. Biri üstte. Geliyorum size.
Üste çıktıysa üstü tut. Çok iyi.
Öldü bir, öldü bir.
Çok iyi, çok iyi.
Anam canım yok, canım yok. Full headshot yedi direkt ha.
Geç geç arkama geç.
Ben de bir de bir kırıklık şey var.
Canım yok.
Bir de mermi basayım şuradan ya.
Arkadan gelebilir.
Dur. Oğlum şarjörü düşürmüşüm.
Tamam dur dur. Tamam ben bunu yaptım.
Şarjörü nerede düşürdüm ben?
Yapma. Biri öldü.
İşte abi. Biri var.
İki öldü.
Çok iyisin. Üç kişi girdiler herhalde değil mi abi bunlar?
Üçtü, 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 üç gördüm.
Biri, biri, biri en üste çıktı abi.
İkini al, ikisini aldım.
Biri en üstte. Bunlar
Tamam.
Dört, dört de olabilir.
iki kişi indi aşağıya.
Dikkat edin.
Olabilir. Evet. Siz gene
Ha senin orada bir ses var. Düşme düşme.
Dikkat et.
Lan düşüyorum düşüyorum.
Bekleyin.
Ulan o ne? Anam ben kaçıyorum beyler. Kusura bakmayın hiç canım yok. Anam anam anam. Ben doğru görmüşüm o zaman ya.
Aldım. Aldım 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 aldım.
Vallahi doğru gör- O zaman doğru.
Tamam tamam, bu da düştü, bu da düştü, bu da düştü.
Bunlar bitti. Bunlar bitti.
Bir kırıktayım abi.
Ben üç gördüm. dört görmedim. Onun için.
Ben yukarı çıkayım mı?
Abi bir kişi olmaması lazım.
Bekle, diğer taraftan çıkıyor sonra. Üç mü gördünüz, dört müydü abi onlar?
Hiç gördük biz Murat abiyle de.
Ben üç gördüm. Yalan yok. Ben üç
Oo.
Ben de ben de aynı.
gördüm. Yalan yok.
Aynen.
G naklade.
Ee, yüz yirmi bak yine düştü bak yayındayım bak deminden baş Apo ba- şey Poker baştan yine yüz yirmi de hep yayının.
Ses aldıydım.
Şimdi yine indi aşağıya. Adamlar aşağıya oynadı aşağıya.
Yukarıya çıktım. Beleşli basıyorum.
Hepsine bas.
Abi basayım.
Bu ne oğlum ya?
Kapıyı kapatayım mı açıksa? Açık.
Ben de basıyorum. Abi kapıları açık tut. Ha o kapıyı tamam da. Abi çıksın Allah Allah her şeyi yapmışken getireceksin malları. Şimdi oraya yatmış. Allah Allah milleti
Ne kazan ne
Evet.
konuşturuyor ya.
<laughs>
kazanacağız işin sonunda abi?
<laughs> Olsun abi her şeyi aç.
Ne kazanacağız? Görev yapıyorum.
Bir, ha, olsun bitsin.
Belki bugün yapmam, yarın yaparım ya.
Bugün yaparsın, yarın yapmazsın abi. Öyle düşün. Abi ses verdim, arkalayacaktım onu işte.
Nerede gidiyordu? Ben zaten gidiyordum. Ben oraya şey için oynadım zaten de.
Ben yavaşladım. Adam baktım dolanıyor arkadan.
Hmm,
Gelip beni vuracaktı orada neredeyse.
başladı ya. Yine açıldı siz. Var. Dokunur sonra çıkar çıkarsa. Let's go.
Açıyorlar.
Bir dakikaya mı açıyorlar?
F P S yüz yirmi bak. Bende yüz yirmi gösteriyor.
Aynen aynen. yüz on sekiz bende de.
Hmm. M K.
Hmm, güzel silah.
Tatlı.
Şarjöre bak. Kurdeleli murdeleli ha.
Allah çarpsın chargerları doldurmamışım ben ha. İkisi de yirmi iki, iki yirmi iki mermi var.
Adam mı geliyor buradan?
Onlar açmadı daha. Daha açmadılar onlar.
Evet.
Ha, şimdi açtılar bak gelecek iz.
Geri zekalı.
Gazat.
Bir öldü.
Adam mıydı Poker?
Evet evet. Ş- Kaç saniyemiz var?
Var bana.
Gaz istiyorsanız ben de atayım ha.
Dakikaya bakın.
Atıyor Reyna.
elli saniye.
Bende de var, bende de.
elli saniye.
elli. elli.
Ay.
Oğlum bunlar niye vektörle geliyor gidiyor?
Ben aşağıya gidiyorum açılmadıysa bak.
Adamlar gaz.
Gaz atabilirim. Atayım mı? Atmayacağım, vazgeçtim.
Ben mermi.
Turuncuya basınca mı iptal ediyordu?
Ama müptezeller niye ikidir bana şey şey. Bir dakika çalıştı bu arada kral. Aşağı inen de dikkat et.
Bence de çalıştı.
Bir dakika girdi mi? Girdiler.
Girdi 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 girdi.
Girdiler.
Dikkat edin.
Girdi girdi. Aynen buraya oynayabilirler. Sis atacağım direkt bir tane. Aa buraya oynayacaklar ha. Elitler var ha.
Elif orada. Evet. O ne ya?
Oğlum ilk kasaya girmediniz mi lan?
Yok abi.
Aynen açın direkt ya.
Ben geçtim ilk kasaya abi.
Ben burayı açtım. Tamam ben de sondayım o zaman.
Ben ortaya açıyorum. Reyna da herhalde anahtar yok.
Yukarısı.
Anahtarım.
Aldı ya anahtarı o ya.
Aldı mı? O zaman açmazdım.
Unutmuş. Yok yok lobi unutmuş.
Zaten çöp atacak. Çöp atıyor zaten.
Anahtar almadın mı?
Lenoir öldü.
Helal lan sana.
Anahtarın yok mu senin?
Almamışım abi depoda.
Yukarısının vardır.
Yok yok depo, depoda unutmuş.
Açarım ben sana yukarı. Ya da aşağıya.
Tamam açsın burayı. Beleşe açsın.
Sıkıntı yok.
Ben yukarı... Ben şimdi yukarıya gideceğim gideceğim.
Abi dikkat et abi onu. Aynen o sıkıntı o biraz.
A- Oynayalım oynayalım.
Arkadan oynayabiliriz. Ben arkadan oynayabilirim.
Tam buraya basmamışlar.
Abi ya. Alırsınız ya. Reyna sen de mi öldün?
Öldüm ya.
İkiden fazla bunlar kral. Birden fazla.
Ulan bir, bir mermi attı la adam. İkimizi mi aldı?
V S S var.
Oradaydı aynen.
Kimisi aldı ya?
Biri öldü.
Abi bir mermi...
Öldü. Ben aldım ben aldım.
Oktay vurdu, Oktay vurdu.
Vurdun mu? Süpersin. Bomba çekti. Acele etme.
Vurdum vurdum, bir kişi var. Bana atacak herhalde.
Bekle, ben oynayacağım buradan.
Bana oynuyor. O da öldü.
Bu vurdu işte bu ana ne vurdu o ya? Başka kalmadı ya. Silahına baksana şunun ya. Abi ikisini ikimizi birden aldı ha.
Diyeyim abi. Bir dakika açıldı, ondan korkuyorum. Bir dakika. Abi iki tane var. Hı?
Benim oğlum hani alttaki eğer oysa.
İnanıyor mu değiştireceklerine yine? Ben inanmıyorum vallahi.
Yine mi kırmızı? Değilmiş.
Bir çanta lazım abi bizimkilerini çekebilmem için. Bir dakika şu mermilerin parça atayım da. Bunu at. Şunu iç.
Benim silah neydi ya? Şey, Oktay.
Tam var da.
Ben sana ona göre söyleyeceğim. Benim silah neydi?
Deme.
Kur'an hakkı için.
Geliyor geliyor. Altta.
Çıkış atalım gel. Gel çıkış atalım bak. Lootları kaybetmiyoruz ondan diyorum.
Oğlum bizimkilerin lootunu aldın mı?
Alacağım silahını alacağım. Bir şarjör kalıyor. Onu nereye atabilirim? Abi bir tane şarjör kalıyor ya. Her yerim full.
At gitsin ya. Gazla ya. Gazla gazla.
Yok abi.
Gel vururuz bunları ya.
Kırığı bıraktım aldım. Gel abi gel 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 hazırım ben. Her şeylerini aldım. Nereden geliyorlar?
Adamlar bir kırkta.
Bak kaçalım.
Poker. Size bir taktik söyleyeyim mi Poker?
Şu adamların loot'u aldık.
Size bir taktik söyleyeyim mi? Kapıyı açın çıkmayın. <laughs>
Kaç künyemiz var ki?
Bunlar da koşsun size.
İki tane künyemiz. Yo iki dört
İki tane künye olsun.
Abi bir tane künye var.
tane künye var.
Bu,
Bu, bu-
Doğru doğru.
bunlardan alacaksınız.
Oğlum alttan biri mi koşuyor?
Açın çıkmayın vallahi.
Ben varım altta.
İçerideler içerideler.
Bak
Poker yapsanız acayip sarar ha. Açın çıkmayın.
üste çıkıyor bu.
İki kişiler.
Oktay ne yapıyorsun orada Oktay?
Hazırım abi gel geri gidelim. Bizimkilerin her şeyini çektim ben.
Adamlar oynuyor oğlum, geri gidelim diyorsun ya. Kurban oldum.
Geldim. Tüm çantaya geliyorum.
Bomba atacak sana Poker.
O tarafı tut sen, o tarafı.
Yat karakter hadi.
Kapıya doğru bakamıyor mu Poker?
Ya üste çıkmıştır diye şey yapmadım değil mi?
Bomba atıyor bana ya.
Atsın abi atsın.
Atsın bırak atsın.
Tabii.
Heh, şimdi oynayacaklar. İyiyim Talha'cığım sen nasılsın?
Çek bomban varsa bomba at. Düşme.
Kıpkırmızı.
Dakikadan gelmiş abi biri. Bir dakikadan gelmiş.
Bir dakikadan gelmedi, dolandı oradan.
Yok abi dolansa ben alırdım sesini ya.
Oktay diyor çıkalım abi.
Adam merdivene çıkmış abi. Bir dakikanın merdivenine çıkalım çıkmış adam.
Üç mü şu an bunlar?
Keşke var ya Poker kapıyı açsaydınız Poker acayip sarardı. Oraya da bir yere duracaktınız. Tak tak indirir.
Aa başka takım, başka takım o.
Dedim ya ben sana arkadan öldüm dedim ya abi.
Aynen. O başkası. O zaman burası bitirdim şimdi burayı.
Abi sağ taraf sağ
Bilmiyorum, bitmemiş de olabilir. Bir var burada herhalde.
Ama o şey bayıldı.
taraf çift.
O, o Oktay bayıldı. Adam yine dikkatli oynayacak. Aynen. Bak merdivenin orada. Merdiven. Karşıda merdivenin orada.
Ne var onda silah?
A K mi ne var ya? Üste çıktı.
Geliyor. Yok yok burada aşağıda. Oktay'ın lootunda.
Sıçtım.
Niye öyle yaptın?
<laughs> Buraya geldi sandım.
<laughs> Çok iyiydi.
Çok yedi. V S S var. Çok iyisin.
Haduke.
<laughs>
Sıçtım dedim orada.
Surprise.
<laughs> Çıktım baktım adam yok orada.
Mermiye bak, mermi de kalmadı. Dedim ne yapıyor bu?
Son mermiye düştü. <laughs> Ama size de öyle gelmedi mi kral? Koştu bu tarafa, ben dedim burada yani çıkayım vurayım artık.
Aynen aynen.
Bir de Evan orada düzgün oyna yazmış. Gaza geldim biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben geleceği gördüm hafiften. Dedim ki Oktay ölür, bütün loot bana kalır. Şimdi öyle de oldu. Çaktırmayın.
Var ya.
Tabii bunun ekürüsü yoksa.
Bir şey yoktu. Ben üç yüz K değerim vardı.
<laughs> Allah ya.
İnş İnşallah arkadan arkalamazlar da.
Ama keşke çıksaydık Oktay tabii. Bunları. Sen gelmişsin buraya, çıkmışsın.
Abi çıkar
Anladın mı? Çıkmayı kafana koymuşsun orada bir kere.
abi nine çıkmaya gerek yok abi.
Ben abi bütün loot çektim çünkü bizim adamların.
Yok abi, alabileceğimiz pozisyondayız. İçerideyiz, adamlar oynayacak. Bu ne?
Ya adamlar arkadan geleceğini düşünemedik işte.
Bunu kim vurmuş?
Karşısı vurmuştur onu.
Karşısı vurdu, beni vuran vurdu. Büyük ihtimal.
Aynen.
Tam Muğlalı ya. Karşısı vurdu beni. <laughs>
Şeyi kontrol poker poker poker
üç yüz K loot önemli değil ya. Bende bir şey yoktu.
Pasif kaldım.
baştan şey yapsana abi. Şu beleş kasanın oraya bir kontrol et ya.
Ney?
Orada adam vardı sen odaya girdiğinde biliyor musun?
Ne diyor?
Biliyorsun değil mi? O arkada odaya girdiğinde burada öksürüyordu. Bir git bir bak oraya ya.
Ama çıkmıştır kral o. Vurdular onu ya. Oktay birini vurmuş.
O zaman adam bir adam iki mi vurdu? Bunlar üç kişi değil miydi? Üç dediydik ya.
Bilmiyorum.
Onun için dedim. Dikkat et de. <laughs>
Şu ayarlamaları yapayım bakacağım. Burada da bir ölü var.
Ark. O ben ben. Arkadan çatırdattı ben orada. Kaçıyordum, canım azdı da.
Çantanı nereye gömmüştün? <laughs>
Aşağıda abi çanta. M K var abi.
Acaba merak ettim ya. Yüzünden mi vurmuş, ne yapmış ya?
Büyük çanta var mıydı sende Oktay? Ne çanta vardı? O H dört vardı değil mi burada?
Büyük çanta yoktu abi ya. Benim silah parçalı abi. Bak.
Dur la oğlum dur. Dur lan dur dur.
K da var, alamayacağım.
Dur kes lan.
Problem dur. Hatta. Raf var abi bende.
At topu, at topu kafa atıyor.
Benim.
Halledeceğim halledeceğim. Sana at.
Hoş gördüm, gördüm ben.
Hmm. Hmm. Ne çanta var demiştin sen? Dur. Hmm. Bak şimdi. Filme bak filme. Çat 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 çat. Dört. Sen buraya sen git.
Aynen aynen.
Sen buraya gel kanka.
Kötüyüz aynen.
Şimdi dört x şeydeydi değil mi? Sen Allah cezanı vermesin. Burası da tamam dur. Şu da tamam. Bu da tamam. Kaç dakika var Oktay?
Bakıyorum. üç dakika on beş saniye.
Hmm, fal güzelmiş ha. Vallahi yeni gelen fal güzelmiş ha.
Çıkıyorum abi.
O neydi lan?
M dört deseninden değil mi?
Fal güzel ya yeni gelen.
Yeni gelen fal güzelmiş gerçekten.
Hmm.
Hemen bunun için mi bekledik o kadar? yedi yüz elli bin.